Esas duruş. Selam. Dur. Esas duruş. Yerlerinize marş.
Polis memuru Serdar Keleş yirmi üç Haziran iki bin on dört tarihinde Siirt İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'nde göreve başlamıştır. Merhum polis memuru Serdar Keleş, ikamet ettiği polis evi odasında arkadaşıyla silahı kılıftan çekme tekniği çalışırken doldur boşalt yaptığı esnada silahın ateş alması sonucunda başından aldığı yara neticesinde on bir Temmuz iki bin on dört günü saat on sekiz on beşte hayatını kaybetti. Geride kalan sevdiklerine Allah'tan sabır niyaz ederiz.
Yeni ailemiz kabul ettiğimiz annesi, babası, yakınları. Bu şartlarda söylenecek fazla bir şey yok. Acımız büyük. Taptaze gencecik kardeşimizi maalesef hiç tahmin etmediği bir şekilde teşkilata katıldığı daha yeni günlerinde en heyecanlı, en hoş, tatlı zamanlarında hiç beklenmedik bir şekilde polis odasındaki yine kendi devre arkadaşıyla beraberken maalesef elin bir kaza sonucu kaybettik. O son müdahale aşamasında ben de aynı yerdeydim. Elimizden gelen, sağlık ekiplerinden geleni yaptırdılar. Takdir malum, bir saniye ötesi yok, bir saniye gerisi yok. Burada vuku bulacakmış.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ses duruş. Marş. Ol. Marş. Omza. Uygun adım ileri. Marş.
Serdar, anam. Serdar arkadaşım. Olmadı benim.